Yelpaze patlıcan kebabı için malzemeler: beş adet patlıcan, köftesi için dört yüz gram kıyma, bir adet kuru soğan, iki dilim bayat ekmek içi, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber. Sosu için bir yemek kaşığı domates salçası, iki su bardağı su, dört yemek kaşığı sıvı yağ. Üzeri için üç adet domates, üç adet çarliston biber. Ah, bu yelpaze patlıcan kebabı beni benden aldı. <laughs> Harika, çok merak ediyorum o şekli nasıl verdiğini. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Öncelikle köftesini hazırlayalım istersen.
Tamam.
Hemen şuradan bir rendemi alıyorum ben.
Hı hı.
Köftemiz için bir soğanımızı rendeleyelim. Evet. Hı. Şöyle ben hemen kıymamı alıyorum.
Hı hı.
Ekliyorum. Ben senden tuz rica edeceğim Öykü canım.
Tabii. Domatesleri de rendeleyeceğiz sonra, değil mi?
Onları dilimleyeceğiz, yanına koyacağız canım.
Hı, tamam. Hı hı.
Şöyle ekmek içime alıyorum.
Boşları alayım abla.
Evet, <laughs> sana zahmet olacak, şunu da vereyim.
Boşları alayım. Mutfağımı temiz tutayım.
Evet, şimdi ben senden tuz istiyorum.
Evet.
Karabiber ve de varsa kekik rica edeyim canım.
Hı hı. Tamam. Şöyle tuz. Şu kadar yeterli mi?
Hı hı, biraz onun tamamını koyabilirsin. Karabiber rica edeyim. Ben bu sırada eldivenlerimi takayım.
Tamam.
Köfteyi yoğurmak için. Kekik de alalım.
Kekik de var. Kek.
O da biliyorsun köfteye çok lezzet verir kekik.
Doğru.
Mis gibi kokar.
Hı hı.
Şimdi birazcık da sıvı yağ damlatabilir misin bana?
Öyle mi?
Tabii köfteye birazcık şöyle bir yağ damlatırsak daha güzel kıvam olur.
Hmm.
Şimdi yoğurmaya başlayalım. Şimdi köfte harcımız tamam. Hemen şuradan ben tabağımı alıyorum.
Lütfen ne istiyorsan bana da söyle.
Şekillendiriyorum. Tamam canım. Burada şekillendiriyorum ben ve de dizeceğim. Çok büyük köfteler yapmıyorum canım.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi patlıcanın arasına gireceği için çok büyük olmaması gerekiyor.
Heh, ceviz büyüklüğün.
Şöyle görüyor musun? Ceviz, heh, ceviz kadar böyle böyle yapıyorum. Önceden yapıp hazırlıyorum ki patlıcanları kestikten sonra hemen aralarına rahat rahat pratik bir şekilde koyalım.
Şimdi ne yapıyoruz bebeğim?
Evet canım, şimdi ben bunu hemen aşağıya alıyorum. Patlıcanlarımı doğramaya başlayacağım.
Tamam.
Hemen şuradan bıçağımı alayım. Dur, eldivenlerimi alayım.
Efendim, yelpaze patlıcan kebabı yapıyoruz. Yelpaze patlıcan kebabının önce köftelerini hazırladık. Her zamanki gibi aslında tuz, karabiber, kıyma, soğan. Ama bu sefer karbonat koymadık köfteye. Çünkü ekstra ekstra fazla fazla şişer diye. Çünkü o patlıcanların arasına gireceği için çok şişmemesi gerekiyor. Ve sırasıyla şimdi patlıcanlarımızı hazırlıyoruz. Bence bu çok önemli. Çünkü neden? Patlıcanlara öyle bir şekil vereceğiz, yelpaze şeklinde. Aralarına köftelerimizi koyacağız ve sonra da fırına vereceğiz. Muhteşem bir kebap olacak aslında. Ve ben çok heyecanlıyım yine her zaman olduğu gibi. Ve domates var, salça var. Muhteşem bir sos yapacağız.
Evet, ben şimdi hemen başlarını aldım Öykücüğüm.
Tamam.
Şöyle atıyorum. Başlayalım. Hadi bakalım nasıl o şekli vereceğiz.
Başlayalım hadi. Nasıl o şekli veriyoruz?
Şimdi patlıcanı aldık.
Evet. Tamam.
İkiye böldüm.
Evet.
İki parça. Sonra canım altları sabit kalacak şekilde kesmeden yani şöyle kesikler atıyorum.
Ay bir dakika. Tamam ama tam kesmiyorsun.
Bak görüyor musun? Bak şöyle tam kesmiyorum.
Ta, ya benim bıçak tamamını keser ya.
Ama işte dikkat et.
Bıçak kesmeyin. <laughs>
<laughs> Allah'ım ya.
Hani derler ya böyle. Ay şey yapmak lazım. Dikkatli bir şekilde. Yavaş yavaş.
Evet canım, şöyle birkaç, bir, yani birer parmak santim arayla şöyle canım kesikler atıyor, atıyoruz patlıcana.
Tamam.
Patlıcanlarımızı dilimledik. Şimdi aralarına hazırladığımız köfteleri koyacağız ve fırın kabımıza yerleştireceğiz Öykücüğüm.
La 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 la.
Oo.
Oley oley. Patlıcan. Benimle İspanyol dansı yapmaya hazır mısın?
Ay Kadriyeciğim, <laughs> yani muhteşem bir şekil.
Değil mi?
Çok pratik köftelerimizi yaptık. Patlıcanlarımızın içine yerleştirdik. Şimdi bir sos yapacağız. Sonra fırına vereceğiz.
Evet. Bir de yanlarına canım biraz domates ve biber ilave edeceğiz.
Hı hı.
Şöyle süslü süslü güzel güzel olsun.
Hı hı.
Hemen alayım ben şöyle birkaç dilim yanlarına koyacağız. Şöyle Öykücüğüm bak şu aralarına böyle domatesler
Süsleme sanatı yapıyordu.
yerleştiriyoruz, süslüyoruz. Şöyle süslüyoruz.
Kadriye Hatun adeta patlıcana sevgisini katıyordu. Bu bir sanat eseri oldu ya.
Değil mi?
Nasıl güzel yaptık değil mi?
Baksana görseli yeter.
Çok güzel oldu. Şimdi sos yapacağız.
Lezzeti ayrı. Şimdi hemen salçalı sosunu yapıyoruz.
Tamam. Hemen yakıyorum.
Ha, evet canım. Şimdi birazcık ona bir yağ damlatabilir misin? Bir yemek kaşığı kadar yeterli olur.
Bu sıvı yağ, zeytinyağı değil mi?
Evet. Hı. Böyle bir gezdirirsen.
Hı hı. Sosu nasıl yapıyoruz ablacığım?
Şimdi canım salçamızı koyuyoruz, yağımıza ilave ediyoruz.
Tamam.
Sonrasında suyunu ilave edeceğim. Biraz tuz koyacağız, biraz karabiber.
Hı, tamam.
Klasik bir domates sos, yani salçalı sos hazırlayacağız. Patlıcanlarımızın üzerine gezdireceğiz. Şöyle suyumdan koyuyorum biraz.
Cos.
Açacağım biraz, sonra biraz daha ekleyeceğim.
Efendim her zaman hepinizin bildiği bir sos bu.
Klasik, evet.
Evet, aynen.
Salçalı sos.
Evet, biraz yağ damlattık.
Olsun, o da nazarımız.
Salçamızı koyduk, suyumuzu koyduk. Birazcık salçamızı açacağız, pişireceğiz. Öyle çiğden çiğden koyulur mu yani?
Aynen, salça kokmasın.
E tabi.
Güzel olsun. Biraz tuz rica edebilir miyim senden?
Şimdi sıra geldi tuza. Evet, tuz çek, Öykü, tuz çek.
Heh. Sen acı sever misin?
Severim ama kararında. Öyle tadını çok almayacak, geçmeyecek.
Ha. Biraz karabiber senden rica edeyim.
Yine. Azıcık daha koyayım mı?
At at, evet, tuz az olmasın.
Evet. Tamam.
Heh, karabiber.
Yine salçada da biraz tuz var.
Evet. Bir de azıcık da pul biber olsun. Şöyle bir tadı olsun.
Tamam. Hı hı. Tamam.
Heh, yeterli. Şöyle biraz daha su ilave edeceğim ben. Evet. Pul biberi de katarsan. Şöyle birkaç fokur diyecek zaten Öykü.
Hı hı.
Kapatacağız altını. Hemen patlıcanlarımızın üzerine ilave edeceğiz.
Efendim ekstradan fırın kabımıza yağ koymadık. Neden? Çünkü e, harcımızı yaparken, köftemizi yaparken köftenin içine biraz yağ koyduk. Ve sevgili Kadriyeciğim de dedi ki hiç gerek yok dedi fırın kabını dedi yağlamaya. Çünkü dedi ona sos yapacağız. Sosta da biraz yağ olacak. E dedi köftede de var. O kadar dedi yağlı yağlı gerek yok. Bence yeterli bu kadar yağ dedi. Hı hı. Oh mis gibi koktu vallahi.
Evet, şimdi şöyle. Islatılmış yağlı kağıdımız vardı Öykücüğüm. Hemen onu alıyorum. Kapatıyorum patlıcanların üzerine.
Neden ıslattın?
Ondan sonra, çünkü yanmaması için canım. Yağlı kağıdımızın yanmaması için ıslatıyoruz ve büzüyoruz şöyle biraz. Hem de onun buharıyla, biliyorsun yemeğin buharıyla.
Hı hı. Evet. Ona böyle bir kapama yapıyoruz.
Daha da bir lezzet.
Patlıcan kapaması.
Evet canım. Tamamdır.
E harika.
Bunun işi bitti.
O zaman kekimizi alalım.
Hadi.
Patlıcanımızı verelim fırına.
Hı hı.